Evet, gene Selahattin abinin çadırına geldik. Maşallah maşallah. Ha? Nasıl Selahattin abi?
İyiyim çok şükür kardeş.
Maşallah maşallah. Ne yapıyorsun? İyisin.
Ne diyecek? İyiyiz çok şükür Allah. Allah razı olsun kardeş.
Nasıl bu sene? İyi gene maşallah bitirmişsin maşallah. Ha. Kaç tane kaldı?
Bitirdim, az kaldı. 18 tane, 17, 18 tane bir şey kaldı.
İyi maşallah.
Vallahi bitirdik.
Nasıl işler nasıl?
İşler de iyi çok şükür. Çok aşırı iyi değil ama iyi.
İyi mi?
İyi. Yani giden seneye göre gibi değil ama.
Geçen şunu mu satmıştık biz beraber? Hangisi o?
Yok, şu baştaydı.
Ha.
Onu ayağını çektik. Sıcaktan gölgeye çektik.
Allah Allah. Hayvanlar böyle şey oluyor değil mi abi? Yani sıkılıyor değil mi? Stres yapıyor değil mi böyle?
Stres sıkıntı yapıyor. Niye? Sıcak oluyor. Hava iklimlerine uygun şey etmiyor, gelmiyor.
Ha. Mesela ne kadar oldu buraya gelir senin şu anda?
Ayın 12'sinde çıktım yoldan. 13'ünde buradaydım. 12.
13 ayın
gece saat 3'te buradaydım.
kaç gün oldu mesela?
Aşağı yukarı 13-14 gün oldu. 13 gün falan oldu.
13 13-14 gün.
Hı?
Ha. Hiç gezdirmiyorsunuz değil mi? Hepsi böyle satına kadar böyle duruyor değil mi kurbanlar?
Satılana kadar bekliyor. Hiç göndermiyorsun.
Kurbanları, koyunları geziyorlar da bunlarda öyle bir şey olmuyor değil mi?
Bunları gezdiremezsin. Bunları bıraktın mı hiç daha bulamazsın.
Araya.
İstanbul'a da olmaz.
Araya. Peki burada mesela kesinlikle falan şöyle mi böyle? Kaçan boğa falan oluyor mu?
Kaçan oluyor da biz onun işin uzmanıyız ya. Sıkıntı olmuyor bizim elimizde.
Ha.
Ama hani mal sahipler götürenler indirirken indirirken kaçırıyor.
Ha. İyi maşallah. Şimdi sende ne cins var abi?
Siment, montomon, yerli.
Ha, şunlar simental.
Bunlar simental.
Şu ne abi, şu beyaz?
Şavrole bu.
En iyi et hangisinde oluyor genellikle?
Bunlar
Değişiyor mu?
en iyi et yerli hayvanlar olur.
Yerli abi. Hangisi? Yerli abi hangisi? Serhat abi.
Mesela en iyi et bu hayvanda olur. Yerli hayvan.
Bu mu?
Bunda, bunda, şunda.
Ay maşallah.
Şunlara çok antikat olur.
Pastırma olan hangisi oluyor? Pastırması varmış.
Bastırması mı?
Pastırma için yapılan olan bir şey varmış.
Sırt bölümü şu.
Ha.
Sırt bölümü pastırmalıktır.
Allah Allah.
İçinde bunun iç tarafında yani bunların şeyinde kuş gönü vardır. En kaliteli et de odur.
Allah Allah. Peki kurban kesecekleri tavsiye edeceğim püf noktaları nedir mesela? Eti kesicikleri ne yapsınlar? Eti ne şey yapsınlar mesela?
Eti tanıtsınlar hepsini istedim.
Tarsınlar gelirse tarsınlar. <laughs> Allah.
<laughs> Tanıtsınlar biraz ettik onlar.
Şu mu ne satıldı?
Ha, o yok, o değildi.
Hangisi o geçen?
Şuydu. Sizin geldiğinizde sattığımız şuydu.
Ha.
Poyraz'dı.
E niye oradan buraya kadar gel? O en başta dedin, değiştiriyor musun sürekli bunların yerlerini?
Sıcak olduğu için başlar.
Ha.
Bunlar sıkılıyorlar.
Ha.
Tansiyonlar yani sıcakta böyle şey diyorlar, yoruluyorlar. Çok yoruluyorlar.
Değil mi?
Randıman alamıyorlar. Sattığımızı müşteri yani buranın daha kaldırmıyoruz daha şeye.
Yani kurban kışın olunca hayvanlar daha rahat oluyor değil mi?
Şimdi sulanma saati geldi. Nasıl?
Kışa gelince daha rahat oluyor.
Biraz daha serin oluyor hava. O hayvanlar daha.
Çünkü ben hatırlıyorum kurbanda, bizim abimiz geliyor. Bak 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 kavga ediyor. Kurbanda ben hatırlıyorum karda kurban olmuştu.
Tam karda kurban olduğunu ben de hatırlıyorum. Kar yağdığını da hatırlıyorum.
Kar yağdı değil mi?
Evet.
Ondan daha var ha. Ben hatırlıyorum çünkü.
Daha var.
Abi.
Aşağı yukarı 8-10 sene daha var. 8-9 sene daha var.
8-9 sene değil mi?
8-9 sene daha var.
Peki abi mesela burada geziyoruz. Bu niye tepmiyordu? Mesela ağırda olsa teper değil mi?
Ahırda olsa tepiyor.
Niye öyle bunu?
Şimdi biraz yorgunlar. İstediğin kadar dinlenmiş değiller.
Ha.
Ahırda olsa bunlar yanına yanaşamam.
Niye öyle?
Bağırma bağırırlar buna.
Allah Allah.
Tabii.
E sen peki bu kadar hayvan nasıl şey yapıyorsun?
Bu da şimdi
Dev gibi ağrı mı var senin? Nasıl şeyin var?
ahır büyük.
Büyük mü?
Büyük.
Allah onu bir gün videosunu at da atalım ya ağrımı.
Tamam, onu videosu sana atayım.
Şöyle gittiği zaman tamam mı kurbandan sonra?
Hayvanlarla beraber atayım.
Ha böyle videonu at ben şey yaparım.
Tamam. Tamam.
Selahattin abi sen Allah razı olsun. Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun senden de Allah razı olsun.
İnşallah yine satışlar yaparız. Seni Allah izin verir yaşarsak inşallah.
Allah nasip kısmet edersek görüşürüz tekrar.
Tekrar görüşürüz abi. Tamam.
Tamam abicim, hadi.
Hadi sağ olasın.